Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Yaratıcı modda size bazı şeyler göstereceğim. Şöyle geleyim. Bakalım ne yapacağız bugün. Rastgele bir dünya oluşturdum. Hiç köye falan. İnşallah güzel bir yere gideriz. Bu arada arkadaşlar arada tabletim donuyor. O yüzden arada şey durabilir. Yani arada böyle kalabilir. İnşallah donmaz. Çünkü bazen donuyor, öyle şeyler oluyor. Ben ağaç ev yapmak istiyorum. Yani ağaçların üstüne bir ev. Şu ağaçlar birleşik olsun. Ah, dondu. Ha, dondu. Heh, tamam. Tamam, bu kadar yeter. Buraya bir ev yapmayı düşünüyorum. Av. Av yapmayı düşünüyorum. Hmm. Arkadaşlar size bir şey göstermek istiyorum. Ee, tabii gösterebilirsem. Buradan bir tane arı yumurtası, bir de Wither gülü alıyoruz. Buradan. Aa, iki tane almışım. Burada mesela arı doğurduk ya. Bu Wither gülüyle büyüyor diyecektim. Yani bunlar çiftleşiyor bildiğiniz. Diğeri nerede? Bir de aa, doğmuyorlar ki. Bakın şimdi bunlar çiftleşecek. Gördüğünüz gibi iki tane arıları oldu. Bu anneleri, bu da babaları. Şöyle arı kovanı koyalım. Hiç görünüyor. Ne tatlı onlar. Mutlu bir aile.
Bunlar oyun mu oynuyorlar? Bakın gördüğünüz gibi buraya koyacaklar. Buraya girdiler. Baba bulamadı. Baba sen de gir. Babası bulamadı. Bak. Babaları. Bak burada oğulların. Hiç dinliyor mu? Hiç dinliyor mu? Hı? Oyunum dondu. Ha. Bu ne la? Steve oyuna katıldı. Steve kim? Steve kim? Oğlum. Hı? Aha. O. Alo. Arkadaşlar. Oğlum bu ne? Aa, sen kimsin? Oğlum bu kim? Hayda. Kimse de yok. Yanında bir arkadaşım falan da yok. Ama ne oluyor la? Aa, sen kime şekil yapıyorsun ha? Sen kime şekil yapıyorsun? Sen kime şekil yapacaksın? Ha? Sen kime şekil yapıyorsun? Ha? Ha, ha, ha. Allah. Aa, oyun takıldı. Oyun takıldı. Arkadaşlar oyun takıldı. Oyun takıldı. Hayır arkadaşlar. Hayır. Hayır. Diye uçtular. Lan ne yapıyorsun? Lan. Hadi. Hadi. Ana. Ha, oyun takıldı. Arkadaşlar şu anda yürüyemiyorum. <laughs> Oyun takıldı. Aa. Lan. Oğlum bu ne? Oğlum kendini yakıyor. Anam. Lan. Şuna bir efekt falan ver. Aa, uçmayı bıraktı. Şimdi sen görürsün lan. Efekt. T V.
Levitation. Demek öyle altmış sekiz saniye uçacak. <laughs> Hatta şunu Game Mode sıfıra da alayım arkadaşlar. Çok güzel. S T V. Baksanıza arkadaşlar uçuyor. Ah. Şuna bakın. <laughs> Küçük. Oh, nereye gidiyor? Aa, sevindi. <laughs> Oğlum bulutlara çıktı. Bulut. Bulutlara çıktı. Baksanıza bulutlara çıkıyor. Vurmaya çalışıyor. <laughs> Oğlum çok güzel. <laughs> Ne yapıyorlar? <laughs> Ne yapıyor? Kendini kapattı. Al lan şunu. Al şunu. Kıyamadım. Aha koydu. <laughs> Arkadaşlar kendini kilitledi. Bakın şimdi ne olacak. Bak şimdi. Effect Steve Levitation. Bu sefer yandı lan o. Bana vurmayacaktın. Bakın şimdi. Bak şimdi. Bakın şimdi. Bakalım ne olacak. Kırıyor. Kırdı. Vurmaya çalışıyor. <laughs> Şuna bakın. <laughs> Oyundan çıktı. Arkadaşlar ama o kimdi ya gerçekten? O kimdi? O kim? Çok merak ettim. Sadece Minecraft oynamayacağım arkadaşlar. Şimdi diğer oyuna geçelim. Ay, <laughs> adama çok güldüm arkadaşlar ya. Diğer oyun. Evet arkadaşlar, diğer oyunumuz Brawl Stars. Ben bundan Brawl Stars oynuyorum. Tabletim yüklenmiyor. Bu arada kulübüme gelebilirsiniz. Kulübüm Leon versus. Spike. üç yüz elli dokuz kupayım. Burada Nita, Bull, Rosa, Colt. Ben şeyi çok istiyorum ya. El Primo'yu. El Primo'yu bir de Poco'yu çok istiyorum. En çok istediğim karakter. Arkadaşlar durun. Çıktı kamera. Ben en çok Jackie'yi istiyorum. Şimdi bir neyle girsek? Ben bir Nita ile maça gireceğim. Girelim. Nita ile maça giriyoruz. Keşke sesini ben buradan kısayım arkadaşlar azıcık. Çünkü çok ses çıkıyor. Yani telif yemeyelim diye. Adını Ben Fero yerine Fero yapmış. Buradan şöyle daha iyi görürsünüz. Brawl Stars'tan sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Birazcık maç yapacağım kupamı yükseltmek için. Oradasın, gördüm seni. Sobe sobe sobe. Ayım götür beni aya. Neyse. Ayım beni götürüyor. Nereye acaba? Ben de şuradakileri şeyleri alayım. Ha. Bula gitti. Bul. Öldün. Şunları alalım. Bunlar işimize yarıyor. Allah. Bekleyin, düşüyor. Düşmesin. Bulanık geliyorsa arkadaşlar o yüzden kusura bakmayın. Şimdi düzgün gelebilir. Şöyle tutalım, daha iyi olur. Benim için. Ben oraya ayımı da attım. Bunu da öldürdüm. Devam.
Kutu açacağım. Hadi inşallah El Primo çıkar. Çıkmadı. sekiz ve Rosa. Hiç elmas çıkmadı baksanıza. Ben şunu çok istiyorum. Burak Yıldızı koltuğu. Koltukla oynasam mı bir tur? Kolt baksanıza güzel. O zaman biz Nita'da bir iki tur daha atalım arkadaşlar, öyle videoyu bitireyim. Çünkü fazla vaktim yok. Hayır. Ben onu öldüreceğim. Ben seni öldüreceğim inadına. İnadına öldüreceğim ben seni. Hayır ya, öldüm. O zaman tekrar oynaya basacağım. Artı iki aldık ama olsun. Ben gene de tekrar oynaya basacağım. Sesi kısacağım diyorum, unutuyorum ya. Şu sesi kısacağım. Öbür sefer. Hayır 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 hayır. Heh, öldü. Allah, bu kamera nereden çıkıyor ya? Ultimizi atalım. Bu kamera arkadaşlar çıkıyor. Son bir tane daha tur atalım. Ondan sonra videoyu bitireyim ben de. Herkesin bildiği gibi bazılarının işi var. Hayır. Hayır. Hayır, öldürme beni. Ben seni öldüreyim, sen beni öldürme. Tamam. Anlaştık galiba. Bence de anlaştık. Baksana. Hayır. Öyle anlaşılır mı? İlk önce bir lahmacun alman gerek. Nerede? Ha, El Primo. El Primo'ları kolay ölüyor bana. Heh, öldü. Bir numarasın.
Allah düştü. dört yüzde güç puanı var. Ben şeyin Mortis'in çıkmasını çok istiyorum. Mortis'i seviyorum ben. Bakın Mortis. Tara'yı da seviyorum. En sevdiğim ama Spike. Bir de Crow'u seviyorum. üç bin kupa olunca inşallah bu Piper, Piper, Piper ne ya? Piper inşallah çıkar bana da. Bir de Daryl'ı istiyorum. Ama en çok istediğim benim tabii ki de El Primo. Neden çıkıyor ya? Eğer El Primo yerine El Primo yerine Barley gelirse o zaman çok kötü olur. Neyse arkadaşlar, burada videomuz bu kadardı. Daha fazla böyle videolar gelmesini istiyorsanız kanala like atıp bildirimleri açabilirsiniz. Hepinizi çok, hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bye bye. Bım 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 bım. Kapattık kamerayı değil mi? Tamam, kapatmışızdır. Brawl T V başla. Birilerini izleyeceğim ben. Kamera kapalıyken. Allah, gol yediler ya. Hayda, bir gol yediler. Aa, şu anda oynuyorlarmış la. İnşallah yenersiniz. Yenerler ya. Sen de varken yenerler. Jackie de var, Bull da var. Bull ya yardırıyor. Ee, siz aferin lan koç. Aferin lan sen de. Adı neymiş? Aksel on bir. Sen seni tutuyorum. Otomatik. Hadi ne olursun. Hadi kazanın ya. Uzatmalar başlayacak. Ya gene kamerayı kapatmayı unutmuşum. Neyse arkadaşlar, siz de izleyin de. Öyle kapatayım.
Evet. Caner geliyor. Caner'den büyük bir şut. Caner öldü. Yanında Ali var. Ali Caner'i vuruyor. Caner. Aa, gol yedi. <laughs> Diğerine geçelim. Ulan çabuk. Caner vurmaya çalışıyor. Neyse arkadaşlar, videoyu bitireyim. Daha fazla böyle videonun gelmesi istiyorsanız kanala like atıp bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Yorumda atarsanız çok sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi çok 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 seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.